Evet, kar yağışı nedeniyle bizim köy yolları kapandı şu an. Biz köylü olarak iş makinesi ve operatöre öncülük ve yardım ediyoruz yolu göstermesi için.
MUŞ'ta etkili olan kar yağışından dolayı birçok köy yolumuz ulaşıma kapanmıştır. Önceliğimiz acil durumlar, akabinde tüm köy yollarımızı en kısa sürede açmayı hedefliyoruz.
MUŞ'ta etkili olan kar yağışı nedeniyle birçok köy yolu kapanmış bulunmakta. Bizler İl Özel İdaresi ekipleri olarak köy yollarını ulaşıma açmaya çalışıyoruz. Ben iş makinesi operatörü olarak yolu görmekte bazen güçlük çekiyorum. Köylü vatandaşların sayesinde, öncülüğü sayesinde ulaşımı açmaya çalışıyoruz.